At silahını. At silahını yoksa arkadaşın ölür.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Kahpelikte üstünüze yok.
İkinizin beynini havalandırma deliği açacağım. Sonra parçalara ayırıp buzhanede dinlendirmeye alacağım.
Yalnız bizim etler kalındır. Öyle her çengele gelmez.
Seni çengele takarken ayrı bir keyif alacağım koca oğlan.
Hı. Dikkat et de o söylediğin deliği senin beynini açmasınlar. Kardeşler paketleyin şunları.
Verileri kurtarmamız lazım. Operatör, acil destek istiyorum.
Uzaktan müdahale etmem vakit alabilir. Bilgisayarı buraya getirebilir misin Fırtına?
Tamam, o zaman öyle yapalım. Bu arada bu İlay'a mesaj atan ajan hangisiydi acaba? Buradakileri bir göndereyim de bakın. Bak bakayım. Şşş, dur. Bak şuraya. Oynak.
Güzel makine. Bunları size servis mi alıyor yoksa kendin mi aldın?
Ya ya ya. O benim. Kendi paramla aldım.
İyi. Konuşursan bunu sana geri veririm.
Ah be. Ya biz seninle ne güzel komşu olacaktık Ömer Atmaca.
Değil mi ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim muhabbetimiz biraz daha ilerleseydi sen bize çalışırdın. Daha çok imkan, daha çok para, daha çok güç. Ha?
Allah Allah. Siz hep en iyisisiniz değil mi? Burnunu da hiç kıl aldırmıyorsun.
E ne yapacaksın? Allah vergisi.
Bugün burada el mahkum karşımda oturan sensin ama.
Allah'ın takdiri işte.
Yahu sen Neslihan gibi dış işlerine bağlı bir kadını nasıl evlilik oyununa ikna ettin? Bak hakkını vereyim. Bana hiç rol gibi gelmiyordu.
Peki ya sen? Örgütün en yamuk, en kambur adamının kollarına koşacak kadını nereden buldun? Çok mu aradın?
Ne yapayım? Ben de sonradan öğrendim. Bunun baba tarafından kanatlı bozukmuş. Genetik yani, zaafı var.
Kambur'u bana tercih etti demiyorsun da bir sürü palavra uyduruyorsun.
Önemi yok ki. Sonuçta tercihinin bedelini ödeyecek, değil mi?
Onların yanına mı gidiyordun? Kambur İlay'la mı?
E artık Kambur ortak düşmanımız olduğuna göre söyleyebilirim. Evet. Beraberler.
Dinliyorum.
Atmaca. Yabancı servisin dinleme yaptığı mekanı bastık. Bugünkü yapılacak toplantının bilgisini almışlar ve doğrudan Almanya'ya sızdırmışlar.
Almanya'ya,
Evet, sızdırmaya yapan kişiyi konuşturduk. Karşımda. İlay'a bilgiyi geçmiş.
İlay'a.
Evet. E, İlay'la Kambur'un ilişkisi malum.
Öngörünüz doğru çıktı kardeş. Kambur burada. İlay'la Almanya'da. İlay'daki bilgilerle birlikte bir eylem hazırlığında olabilirler. Derhal bilinen mekana geçiş yapın siz.
Birader ben dedim. Kambur bu kadına takık.
Düşmanın zaafını buldun mu kaşıyacaksın.
Aynen. Sen işini bilirsin. Dikkatli ol, Allah'a emanet.
Eyvallah.
İlay ile Kambur size karşı ortak eylem çekecekler değil mi?
Niye böyle bir şey birlikte yapıyorlar?
E niye yapsınlar? Servis içinde itibarlarını tekrardan kazanmak için.
O iş biz varken epey zor.